Herkese selam. Bugün sizlerle beraber e, kutu açılımı serimizde kaldığımız yerden devam etmekteyiz. E, en son kutu açılımı videosu yapalı bayağı bir oldu çünkü money money money. Bir de bunu açtım. Başka bir şey açmadım. Onun dışında başka elimde ne var biliyor musun? Benim de şu aralar sattıkları böyle gaming ekipmanlardan birini aldım. Bu da bir lazım olan. Yani ipucu. Şundan arkası bile toz içinde anasını satayım hala. Bunu da kapat bu arada, önüne bir şey geldi. Heh. Mesela ben bunu bir göstereyim sana bak. Benim fare normalde bu kadar falan oluyor değil mi? Bu kadar küçücük böyle. F P S oyunu oynasan bunu at çöpe, tamam mı? Elimde bu var. Bim'de satılan bu arkadaşı aldım. Polostar mücadele mousepad ile hakimiyet sende. Mikro dokuma, yüksek hassasiyet ve dört milimetre kalınlık. Zaten kamera ters olduğu için bu yazıları rahat okursunuz. Sıkıntı yok. Hatta şey kodu ne? Ee, A, B, C, D, F, G, P G S üç yüz dört mousepad. Burada bu şekilde yazıyor zaten. Onun dışında teknik özellik olarak ne diyor? Tamam, mikro dokuma, yüksek hassasiyet, kaydırmaz alt taban kaplaması, ürün boyutu üç yüz elli çarpı iki yüz elli çarpı dört milimetre, ürün ağırlığı yüz otuz, yüz otuz gram civarı, ürün malzemesi kauçuk. Tamam. Şurada malzemeleri direkten yazıyor yani ben okuyup okumadım yani siz anlayın artık. Şöyle göstereyim. Tamam. Onun dışında şunu bir açıyorum. Tamam mı? Ben bir kere bir açmışım, içine baktım falan. Normalde şurası şöyle bir plastik falan olur. Ben bir açmışım bir kere. En azından sizlerin önünde de bir açalım. Nasıl bir şey? Böyle bir şey. Başka ne var? Hiç lazım olmayacak bir şey. Türkçe <laughs> tanıtım ve kullanım kılavuzu. Şimdi bunun bir de üstüne garanti belgesi eklemişler. Alt tarafı mousepad kırılacak bir şey değil. Sadece kirletirsin. Ondan sonra bir videoda falan olur ya böyle. on yıllık oyuncakları alırlar böyle. Şeyde yıkarlar böyle, anladın mı? Bayağı bir hardcore sudan geçirirler. Sabundan geçirirler falan. Böyle bir yıkarlar. Öyle videolar vardır illa. Bir tane Spider-Man oyuncağında yapıyorlardı. En fazla olur. Ne diyor? Değerli müşterimiz Polostar tercih ettiği teşekkür ederim. Bu kullanım kılavuzu ürününüzü daha güvenli ve daha güvenli kullanabilmeniz için hazırlanmıştır. Hmm, tamam bunu geç. Güvenlik uyarıları. Ee, ürün kesici delici aletler sürmeyin. Ürünü sıcak yanıcı maddelere temas ettirmeyin. Bilgisayarımın dibini kullanıyorum ama. Neyse önemli değil. Ürünü ıslak zemin üzerine kullanmayın. Suyla temas ettirmeyin. Hı hı, sakın. Ürünün üzerine sıcak bardak konması ürünün deform olmasına sebep olabilir. Tamam. <laughs> Buna geçiyorum. Ürünün kesik bir şekilde katlanması ve uzun süre katlanmış durumda kalması deformasyona neden olabilir. Kenarları bükmeye, kırmadan bunu yaparak saklayın. Bu şekilde. Ürünü yıkamayın. Temizlemek köpüklerini kullanabilirsiniz. Good. Tamam, temel özellikler zaten okudu, kutuda var. Servis gönderme, taşınan nakliye sırasında dikkat edici hususlar, car, curt, garanti belgesi. Tamam.
Bu bir şekilde içine giriyor. Bunu anladık. Bu da lazım olursa pek takılmayın. Onun dışında ne var? Ee, arkadaşlar buna bir saygı duruşunda <laughs> bulunabilir miyiz? Ben video çektiğim her günden beri bunu kullanıyordum. Tamam mı? Buna saygı duruşu. Bunu atıyorum. Şimdi bunu açıyorum. Hadi hayırlısı bakalım. Oğlum utanmasanız da şu Crysis'i bir koysanız lan. İnsan bunun yerine Cry Crysis koyar. Tipe bak. İnsan buna Crysis koyar ya. Gözünü seveyim, insan bir Prophet gösterir. Abi niye normal oyun videoları koymuyorsunuz da kendi yaptıklarınızdan koyuyorsunuz ya? Hadi bu baş oyundan mıdır belli değil de bilmiyorum da. Yani insan bilindik oyunlara falan koyar yani, öyle bir dikkat çeker. E ben bunu koydum ya. Gerçi bu da rulo böyle bir düz durmuyor. Bu düzlemeye çalışıyor mu? Fena değil ha bu. İyi sürtüyor. Aa, güzel sürtüyor bu arada. Hatta böyle masa üstünden de bir göstereyim size. Ha, masaüstü böyle gözüküyor. Tabii bu otomatik olarak şeyi kapatıyor. Önemli değil ama güzel sürtüyor. Fena değil. Ben beğendim. Onun dışında yani dediğim gibi bilindik oyunların görsellerini de koyabilirlerdi. Niye biliyor musun? Mesela YouTube'da eskiden şey yapılırdı. Oyun hala yapılıyor hala. Mesela oyunu çekiyorsun. Oyunu thumbnail'la oyunun resmini koyuyorsun. Oyunu tekstini koyuyorsun. Hashtag atıyorum. İlk bölümü başladı. Bölüm hashtag bir yazıyordun, bırakıyordun anasını satayım. Sanki telif yiyecekler de. Bundan mı yiyecekler anasını satayım? Şundan mı yiyeceğiniz oğlum? Alt tarafı mousepad lan. Neyse ona bir şey demeyeyim çok. Başka bir şey yok. Ee, ama benim de diğer şeyler var. Diğer malzemeler falan vardı. Böyle kulaklık e, koyma standa falan vardı. Ha, şu kulaklık standa koyuyorsun stand. Böyle bekliyor falan. Cartçut. Kulaklık alır mıyım? Şunu bir süreden sonra değiştiririm. Pilli kulaklık kullanmak zaten e, bir süreden sonra pili bitince kanser oluyor falan. Mouse'ları vardı. Kulaklık standı vardı. Kulaklık vardı. Fare vardı. Ben fareyi değiştirdim bu arada. Fareyi değiştirdim derken onu niye açılımını yapmadım? Yani basit bir fare. O zaman diyeceğim bunu niye yapıyor? Bunu satıyorlar oğlum. Ben bunu alt tarafı bir tane bilgisayarcıdan aldım. Şunu bilgisayarcıdan aldım. Bunu da BİM'den aldım. O bir şey değil en azından. Fark etmez. Yeni bir fare alırsam onu da açılımını yaparım böyle. Ee, yama notları gibi düştü tamam mı? LoL'de yama notları, güncelleme notları falan. Bende de bu tarz kutu açılımı falan olur bilmiyorum. Gelişim olursa falan söylerim ya da videosunu çeker yayınlarım. Bir şey diyemem. Bu kadar mıydı? Bu kadardı yani. Başka bir şey yok. Yeni romanlar falan aldım. Onları göstermek pek gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ayrı bir videonun konusu.
Başka bir şey yok ya. Videoyu beğendiyseniz bu arada videoya like atabilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Ee, yorumlarda beklerim. Konuşalım. Bir dertleşelim. Bu arada evet burası aşırı sıcak. Ses gelmese pencereyi kapattım falan. Yayını kapattım gibi açacağım çünkü piştim. Piştim. Vallahi piştim. Bunu çektiğim gibi direkt atacağım. Sabahleyin bu arada bunu pazar günü çekiyorum. Yarın da zaten mesai olacak falan, video gelmeye, gelemeyebilir. Yani yorgun olmazsam çekmeye çalışırım, bilmiyorum. Okay. Onun dışında başka bir şey yok. Kendinize tekrardan iyi bakın. Kendinize cici bakın. Tamam. Sağlıcakla kalın. Aklımdan bir şeyler geçiyordu da diyesim gelmedi. Çünkü konuyla <laughs> alakası yok. Tamam. Hadi seviliyorsunuz. Hadi gittim. Bay bay.